Ya benim de kalbim mühürlendiyse ve yanlış yoldaysam ama yanlış olduğunu bilmiyorsam diye çok korkuyordum bir zamanlar. Bazı insanları görüyorum, yanlış yoldalar, bu çok açık ve çok net ama kendileri bunu asla bilmiyorlar, farkında değiller. Kendilerinin doğru olduğunu savunuyorlar, inanıyorlar ve asla laf anlatamıyorsun. Peki dönüp baktım kendime, ya ben de böyleysem, ya ben de doğru olduğumu düşünüyorsam ama doğru değilsem? Sonra zamanla şunu anladım. Aslında niyet önemli. Allah rızasıysa gerçekten niyetin, her adımında Allah'a sığınıyorsan ve ondan doğru yolda ilerlemeyi diliyorsan, her zaman senin elinden tutup doğru yola götürmesini istiyorsan, sen yanlış yola o kadar da gidemezsin. O kadar da olamazsın. Senin kalbin mühürlü değildir. O kalbin mühürlenenin aslında baktığımda niyeti hiçbir zaman Allah rızası değil ve hiçbir zaman doğru yolu dilemiyor ve her şeyi geçtim, gerçekte içinde, kendi içinde biliyor yanlış olduğunu, yanlış yolda gittiğini ama o yolu istediği için, onu seçtiği için sana karşı kendini savunuyor sadece. Ve zaten kendi içinde hissediyorsun. Allah senin içinde ne kadar varsa sen de onun yanında o kadarsın. Zaten uzaklaştığında hemen anlıyorsun. Kur'an okuyorsun, anlamıyorsun. Herhangi bir ibadetten mahrum bırakılıyorsun. Hemen dönüyorsun.